Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum hepinize. Fonet isteği gelmiş bir arkadaşımızdan. Fonet'e daha önce bakmışız zaten, biraz incelenmiş. Fonet için söylediğimiz şey maalesef, yani şu an söyleyeceğimiz şey yine pek çok öteki hisse için söylediğimiz şeyle aynı. Arkadaşlar tam yatay desteğinde durmuş. Yani bunun altına giderse maalesef sıkıntı olacak. Ne diyorum iki gündür? Çoğu hisse kendini koruma moduna aldı diye söylüyorum. Bu şekilde ifade ediyoruz. Ne demektir bu? Arkadaşlar kendilerini en yakın desteklerine çekip haftaya ne olacak onu beklemeye aldılar. Grafiğimizi biz bozmayalım ama yani sıkıntı da var. Desteğimizde duralım. İyi açılırsa iyi gideriz. Kötü açılırsa kötü gideriz. O yüzden maalesef pek çok şey endekse dayalı. Endeks videolarına ikisine birden bir göz atmanızı istiyorum. İlkinde olacak şeylerden bahsedilmiş. İkincisinde artık olan şeylerden bahsetmişiz. Ben uyarmıştım. Haftaya biraz sıkıntı olması olası duruyor. Endekste bazı hareketler var demiştik. Haftaya kalmadı. Perşembe, cuma iki günde patates ediverdiler hemen. Daha da olur mu olmaz mı göreceğiz. Yorumlarımızı buna göre yapacağız. Bakın şimdi bu arkadaşın normalde buradan bir düşeni var. Şöyle hemen gösterelim onu. Bakın çıktığı en yüksek noktadan şöyle. Hatta şu şekilde göstersek daha uygun olacak gibi. Aynen. Burada kırmaya çalışmış Fibo ile beraber olmamış. Bunun böyle bir düşeni var. Bunu kırması lazımdı. Bu olay olmadı. Bir tane de şuradan sanki gördüm gibi. Yok. Tam değil. Şöyle olsa olur ama sanki. Daha da geriden geliyor gibi o hareket. Şöyle durabilir şimdilik. Fena değil kesişimleri. Arkadaşlar, asıl fonet için takip etmeniz gereken şuradaki yatay desteği ve ardından buradaki Fibonacci dirençleri. Maalesef bunlar direnç haline geldi. Şuradaki düşen kırılamamış. Bakın burada bir deneme var. Görüyor musunuz? Şimdi bu arkadaş kıramayınca hemen aşağı vurmuş. Burada ne vardı? Bir tane yatay bizim desteğimiz vardı. Burada kırdıktan sonra bu direnç değil destek olmuş. Burada kırılım gerçekleşince. Şurada bakın onay mumunu görüyor musunuz? Artık bunları görebiliyor olmanız lazım videoları izliyorsanız. Bahsediyoruz. Eğitim gibi her gördüğümüz yerde söylüyoruz.
Burada onay mum var. Yukarıya gitmiş. Düşen kırılamamış. Aşağı basılmış. Fibonacci'den dönmeye çalışmış. Fibonacci'den dönememiş. Ondan sonra burada acayip bir mum bırakmış. Şurada yatay desteğinden dönmüş. Ondan sonra tekrar denemiş şansını. Bakın. Olmamış. Olamayınca aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı sıkışıyorum ben derken belki de burada güzel bir hareketin başlangıcı olacakken Fonet pek çok hisse gibi Cuma günü yakın desteğine geri çekilerek kapatmış seansı. Orası da burası arkadaşlar. Yani bu on iki yirmi önemli bir rakam. Onu hemen yazalım. on iki yirmi altı kapanış ya da hacimli düşüş gün içerisinde bu arkadaşı bayağı kötü yerlere sürükleyebilir arkasından. Bakın ta burada bir desteğimiz var. Yani bu noktalarda on bir altmış civarında. Şöyle onu da yazmış olalım. Buralara kadar çekinme olabilir. Buralara kadar çekinme risklidir. Yani dikkat edeceksiniz. Ne diyorum? Koruma modu diyorum. Yani bu arkadaşlar haftaya olumlu bir açılış gerçekleşirse hem endeks için hem kendileri için. Yani çoğu şu anda endeksin eline bakar halde. Pek çok hareket vardı. Hazırlık hareketi vardı bir sürü hissede. Bunlar maalesef çoğu sıkıntıya düşmüş durumda endeks dolayısıyla. Bakın zaten acayip bir salma olmuş ta on iki civarında. Ama ne diyoruz? Hacimli bir şekilde diyoruz. Ya bu anlık düşüşler olabilir. Kapanış bekleyin dememizin sebeplerinden birisi odur. Veya düşüş çok sert ve kalıcı halde mi gidiyor? Yani hacimli mi oluyor? Gittikten sonra gelmiyor mu? O şekilde düşünebilirsiniz. Mesela saatlik bakmaya kalksak bunun çok uzun sürmemiş olduğunu görebilirsiniz. Saat bile sürmemiş. Mesela şöyle devam edelim indirmeye. Yarım saatlikte de kırılım gerçekleşmiş. Bu büyük ihtimalle anlık sert bir satış ve aşağıya gelen al emirleriyle yeniden yukarıya gelmesi halinde gerçekleşmiş. Şöyle beş dakikalık bakalım. beş dakikalıkta bile değil. Tamamen dediğim gibi gerçekleşmiş mesele. Birisi bir anda acayip bir şekilde mal boşaltmış. Bu rezil mum öyle çıkmış ortaya. Ondan sonra alım gerçekleşmiş. Yatay desteğinin üzerinde kapatmış bu arkadaş. Ama yatay destek bu. Bunun altına gidebilir. Giderse, yani endeks kötü giderse dikkat edeceksiniz. Çünkü bunun altında kapanış demek veya sert, hacimli bir düşüş demek şu ihtimalleri getirir. Orada da tutunma olmazsa burada Fibonacci desteği var. on bir kırk yedi. Hemen onu da yazalım. Bu sayıları not alabilirsiniz fonetçiler. on bir kırk yedi. Buradan da aşağı salarsa Allah kurtarsın dersiniz. Nefes artık nerede alır belli olmaz yani. Ya bir yatayda durur ya Fibonacci'ler arasına gider. Bu sayıları takip edeceksiniz. Arkadaşlar dikkat edin. Yani elinizde ne hisse varsa, şimdi sadece fonet için değil, elinizde fonet vardır, başka hisseler de vardır mesela. Dikkat edin. Yani endeks Sıkıntılı kapattı. Kötü kapattı. Ha, sekebileceği bir nokta var. Yani buradan tekrar alım olabilir. O yüzden ne diyorum? Açılış. Haftayı görmemiz lazım. Haftaya güzel açılırsa o zaman güzel şeyler konuşuruz. Bu arkadaşlar tutundukları yerlerden yukarıya doğru hareket yapacak diye konuşuruz ama kötü açılırsa da ciddi bir düzeltme bekliyor oluruz. Zaten kötü açılış demek bir beklentiyi düşürmek anlamına gelir. Beklenti düşünce sert gider. Yani herkes kendi elindekini satsa zaten endeks daha da ciddi bir düzeltmeye maruz kalır hale gelir. Ondan sonra babalar düşüşün yeterli olduğuna karar verdiği yerlerde girerler. Endeks nereye kadar gittiyse. Babalar girince endeks artıya dönünce o tamam yetmiş diye küçük yatırımcılar aynı şekilde girer. Fonet için önemli sayılarımız bunlar. Burada bir de on iki kırk altıda bunun bir, hatta kırk beş mi diyelim? Şöyle kırk altı diyelim. on iki kırk altıda da bunun bir direnci var. Hadi onu da yazmış olalım. on iki kırk altı. Sakin olun, sayıları takip edin arkadaşlar. Yani dediğim gibi şunun altı sıkıntı. Ondan sonra bura gelir. Buraya da giderse bura gelir. Buranın altında Allah kerim diyoruz. Yani çok sert bir düşüş olur demek. Onun için söylüyorum bunu. Zaten buraya kalmamış olmalısınız bence. Şu sayıları takip ediyorsanız. Bakın böyle. Şu dört sayıyı takip edeceksiniz fonetçiler. Fonet bu şekilde. Şöyle gelmişken bir de temeline bakalım. Temeli nasıl arkadaşlar? Oo, gayet güzel. Bilgi Teknolojileri Şirketi. dört sene kar açıklanmış. Bu senede eksiksiz kar açıklanmış. Çok güzel. Fonet için bilançosuna bakalım. Equity'miz güzel bir şekilde artış göstermiş. Çok güzel bir hisse. Daha ufak sayılır nispeten. Ama temeli mesela çok olumlu arkadaşım. Ve aslında baktığınızda düzenli artmış yani neredeyse. Giriş tarihi iki bin on yedi. iki bin on yediden beri şu noktadan bir yirmi sekizden ona katlamış. Yani mis. Böyle hisseleri severiz. Artı yapan, artı devam eden. Bunlara işte doğru giriş zamanları var yani arkadaşlar. Mesela şu Mart'ta evet pek çok hisse vardı. Katlarca kendisini katlayan ama bakın çekilmiş, çekildiği yerden kuvvetli gelmiş. Daha onun üzerine de atmış. Mesela kimi hisse var? Hiç öyle bir durum yok. Tüpraş'a bir bakın mesela. Mart'takinden daha düşüğe falan gitmiş saçma sapan bir halde. Ya Mart zaten öyle bir şeydi ki gözünüz kapalı bir hisse seçseniz büyük ihtimalle ikiye üçe katlardınız paranızı. İşte birkaç tane böyle gıcık hisse var. Yani kendi içinde gıcık tabii. <laughs> Onlar bir tek kaybettirmiş. Enteresan bir şekilde. Onun haricinde çoğu hisse katladı zaten kendini. Borsa çünkü çok sert düştü o zaman. Yani bu kadar sert düşüşün böyle etkileri oluyor işte arkadaşlar. O yüzden dikkat edeceksiniz. Ama çoğu da geri geldi yani aynen. Top seker gibi sekti, geri geldi. Fonet bu şekilde. Temeli gayet güzel arkadaşlar. Fonet'i sırf temeli için bile bir yere yazabilirsiniz. Aklınızda bulunabilir. Temel analizi gayet güzel Fonet'in. Tekniğinde de şu an biraz arıza var ama arıza tamamen şey kaynaklı yani endeks kaynaklı.
Zaten şu Fibo'nun bir üzerindeki ilk destek direnciyle bir arasındaki yol hep sıkıntılı bir yoldur. Yani tekrar aşağı mı gidecek yoksa artık yukarı, mesela şuradaki hedeflerine doğru mu kafayı kaldırmak isteyecek? Bunlar önemli noktalar. Fonet bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere öteki videolarda.